Ellerine ayaklarına hmm, masaj yaparım.
Bu videodan sonra birçok kişinin beni unfollow edeceğine eminim. Ama ne yapayım, beni böyle sevin. Erkekte ilk popoya bakarım. <laughs> E niye? E çünkü o popo. Ve düşünce bile çok şirin. Ve büyük bir popo.
Neresinin hoş ve cazip olduğuna göre değişir. Herkes bir değil ki. Ya bazı insanlar var, gözlerine bakmamak imkansız mesela. Bazı insanlar var dudakları. Bazı insanlar da var öyle öyle bir kişiliği var ki tipinin ne olduğu umrunda.
Göt. G. Ö. T. Şöyle olacak göt. Şaka şaka. Yüzüne bakarım tabii ki. İlk önce neresine bakabilirim yahu?
Bu konuda yalnız değilsiniz beyler. Biz de sizin kalçanıza bakıyoruz. İlk olarak değil tabii. İlk olarak gözlerine bakarım ben şahsen. Daha sonra ses tonu, daha sonra...
Vallahi şimdi yalan yok. Açık açık söyleyeceğim. Ben önce götüne bakarım. Göt göt. Göt iyidir. Ya kardeşim bir de şöyle bir şey var. Direkt dikkat çeker ya. Kim bakmıyor amına? Hadi yalan söyle, bakmıyorum. Evet o suçlu benim. O alet sapık da benim. Herkes bakar oğlum. Önce... <laughs>
Sadece bir yerine bakabilen var mı acaba ya? Çünkü ben burnuna bakıyorum ilk. Sonra bütün yüzüne, fiziğine falan. Ama ilk burun galiba. Niyesini ben de bilmiyorum. Takıntım var.
Önümden gidiyorsa götüne, karşımdan geliyorsa yüzüne.
Of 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 yavrum, hepsi senin mi?
Ne diyorsun lan sen?
Karakterine bakarım sanırım.
Karşı cinsler ilgimi çekmiyor ama e, ilk tanıştığım erkeğin direktmen gözlerine ve dudaklarına bakarım.
Yüzüne. İkincisi de ayakkabılarına.
Hmm. Neresine bakarım? Götüne.
Ben ilk yüz hatlarına bakıyorum genelde erkek. Keskin yüz hatları olan erkekler, daha çok elmacık kemikleri sert, çenesi sivri olan erkekler her zaman daha yakışıklı oluyor.
Karşı cinsin ilk önce dil bilgisi, yazım kurallarına dikkat edip etmediğine bakarım. Önüne koyarım kalem kağıdı. üç tane paragraf, yedi tane dil bilgisi. yetmiş alıyorsa yarın gel başla derim. Ama baktım ki D'yi ayıramıyor, D'yi ayıramıyor ya da ayırayım derken daha fazla ayırıyor.
Cemre, ben senin ilk nerene baktım? Ayıp değil mi ya?
Bence olması gereken bir şey.
Bir. Karşı cinsin ilk neresine bakarsın Mahmut?
Göğüslerine.
<laughs> Sen Deniz?
Söyle.
Şimdi burada biraz fetiş gibi gözükeceğim ama ben önce diz kapağına bakıyorum. Sonra poposuna, sonra da kulağına. Garip olduğunu biliyorum.
Hmm. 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 Bir. Diş. Eller önemli. Hmm. Koku ya. Of. Abi karşı cins değil. <laughs> Şu an eski sevgilim geldi aklıma. Niye böyle oldu? Bayağı karşı cins isterim. Olsun. Onu geri alabilirim. Karşı cins değil. Şu an aklıma bir tek o.
Ümit, bir kızın ilk neresine bakarsın kanka?
Yüzük parmağına bakarım.
Yüzük parmağına mı?
Evet.
Tamam kanka. Ben de gözlerine bakarım. Demek ki kişiden kişiye göre değişiyor. Teşekkürler.
Ben direkt gözüne bakıyorum.
Götüne. Yüzü bana dönükse yine götüne. Yani ne duymak istiyorsunuz anlamadım ki. Abi aynı başta görüyorum artık, sinir oldum ya.
Tabii ki de o gözlerine, gözünün içindeki gülümsemeye, bana bakışına. <laughs> Hadi lan oradan, kendime bile inanmadım abi ya. Vay, direkt götüne bakıyorum yani. Tabii ikizlere de bakıyoruz ara sıra. Öyle yani. <laughs>
Tabii ki karşı cinsin ilk önce yüzüne bakarım yani. Ben yüzünü görmeden yaşayamam. Önce yüzünü göreceğim. Yüzü güzelse ya, güzeldir herhalde.
Burada ne kadar çok götçü varmış böyle. Ben genelde bir analiz ediyorum. Yani tek bir tarafına bakamıyorum maalesef. Bunu hiçbir zaman da yapamadım galiba. Bunu yapıyorsanız bravo götçüler. Eline, yüzüne, boyuna, posuna falan.
Önce cinsine bakardım. Gerçekten karşı cins mi diye. Şimdi olabiliyor yani bazen. E bok da çıkabilir. Güvenmiyorum da. Biliyordum böyle olacağını.
Zeynep, karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
İç organlarına.
Ya nedenini bilmiyorum ama e, ben karşı cinsinde, sonra kendi cinsimden de insanların hemen ayakkabılarına bakıyorum. Çünkü ayakkabıları çok seviyorum. Çünkü oradan <sighs> düşman mıyım ne?
Ben karşı cinsin ilk başta şey gözlerine bakarım. Gözleri güzelse zaten o çocuk güzeldir. Bir de burnuna. Böyle minnak bir burnu varsa çok tatlış. Ay, bir de fiziği kaslı adeleli. Tadından yenmez.
Karşı cinsin ilk eline bakarım. Sevde sen karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Boyuna bakarım. Net boyuna bakarım. Boyu uzun mu değil mi?
Bunun da boy takıntısı var yani.
boy, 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 boyu uzun olacak. Ben kısa olsam da onun boyu uzun olacak.
Yalan yok. Ben bile götüne bakarım.
Sen de götüne bak. Güzeldi ama götü.
Ben direkt gözüne bakıyorum. Yok yani öyle gözlerinin içine bakıyorum, öyle duygusal anlamda demiyorum. Ya tabii o anlamda da bakarım da göz rengine çok dikkat ediyorum. Niye bilmiyorum. Direkt gözlerine bakıyorum ilk karşılaşmada.
Ezgi, Karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Efendim? Götüne, götün, gö- gözüne, gözlerine bakarım çünkü <laughs> kalbin aynasıdır onlar.
Ya.
Ama götüne de bakarım.
Ben de bakıyorum oraya.
Acıma.
Diyor, evet.
Dilara. Dilara. Karşı cinsin ilk neyine bakarsın?
Yuvarlak olacak şöyle.